Zabit Samedov, Azeri dövüşçü, aslında Gürcistan doğumlu. 9 yaşında dövüşmeye karateyle başladı. Şimdi 25 yaşında. 1.83 boyunda ve 95 kilo. Anne baba sağ ve 3 kardeşten bir tanesi. Bugüne kadar çıktığı maçlarda 65 kez kazandı, sadece 8 kez kaybetti. Rakiplerini 29 kez knockout etti. Macarların usta dövüşçülerinden Varga Peter'i yendi. İngiliz Michael McDonald'la kapıştı ve yine yenilmedi, kazandı. O dönem son zamanların en iyilerinden biri olan bu siyahi rakibi yenince bir anda ön plana çıktı. Orel Bococi ile karşılaştı. 2007 yılında Marsilya'da kazanmasını bildi. İstanbul'da Daniel Lonti ve David Dankrade'yi ringden boynu bükük gönderdi. Kariyerinde 11 kez çeşitli dallarda şampiyonluk yaşadı. K1 ağır siklet GP'lerinde 2 kez final oynadı ancak ikisinde de puanla ringden mağlup ayrıldı. Son olarak kazandığı Ray Sefo mücadelesi de K1'de altın harflerle yazıldı tarihe. Zabit Samedov kazanıyor değerli izleyiciler. Ve inanılmaz büyük mutluluk yaşıyor. Türkiye hayranlığıyla Türklerin büyük beğenisini kazanan Zabit Samedov, Rusça, İngilizce, Azerice ve son derece iyi Türkçe konuşuyor. Kelimenin tam anlamıyla bir Recep İvedik ve Kemal Sunal hayranı.
Hepiniz ip gibi dizilmişsiniz. Efendi olun, adam olun lan.
Dövüşmekten sonra en büyük hobisi kendisini güldürecek bir şeyler bulmak. Aynı zamanda bir futbolcu. Garayazı takımında amatör olarak futbol oynuyor, takımın da aynı zamanda kaptanı. Ümit Karan'ı yakından tanıyor ve bir Galatasaray taraftarı. Tatilini mutlaka Türkiye'de yapar. Bizden bu kadar. Bakalım kendisi stüdyomuzda bize neler anlatacak.